Böbrek taşlarının tedavisinde lazer tedavisinin avantajları oldukça fazladır. Normalde herkes ESWL tedavisini lazer tedavisi olarak adlandırmaktadır. Lazer tedavisi ile ESWL çok farklı şeylerdir. Şok dalgası dediğimiz ESWL tamamen dıştan uygulanan, taşı direkt görmeyen bir yöntemdir. Lazer direkt cilt üzerinden taşa uygulanan bir yöntem değildir ve o şekilde zaten ciltte yakma yapacağı için o tür bir yöntem değildir. Ancak endoskopik kapalı işlemle taşa yaklaşıp taşı direkt odakladıktan sonra lazerin herhangi bir araya vücut dokusu olmadan direkt taşla lazerin odaklandığı bir teknikle taşın parçalanıp buhar haline getirildiği bir tekniktir. Lazerin avantajı nedir? Diğer taş kırma yöntemlerinin, yani endoskopik olarak yapılırken litotriptörlerle kırıldığında taşın kaçabilme ihtimali vardır idrar kanalında. Lazerin itme gücünün düşük olması ve taşı olduğu yerde parçalaması sebebiyle tekrar taşın dışarıya çıkarılma gibi bir gerekliliği olmayıp bu şekilde de idrar kanalında hasarlanma ve zarar ihtimali minimize edilmektedir. Bu sebeple idrar kanalı taşları için ideal bir yöntemdir. Aynı şekilde flexible üreterorenoskopi dediğimiz böbrek içerisindeki taşları kapalı yöntemle kırma ve yok etme yönteminde de lazer ideal bir yöntemdir. Aynı şekilde idrar kanalından girerek böbreğe kadar flexible, rahatlıkla dönebilen aletlerle böbreğe ulaşıp böbrek içerisindeki taşları lazerle yok edip tedavi etmek çok avantajlı bir tekniktir. Bu yöntemleri rahatlıkla yapabilmek bize lazer sayesinde olmaktadır. Lazer tedavisi taş tedavisinde vazgeçilmez, oldukça avantajlı bir tedavi yöntemidir.